Hocam. Başka bir gün ve başka bir adalet taraması. Ah, bunlardan kurtulmalıyım. Şüpheli bir koku alıyorum. Hey, orada dur. Seni taramam gerek. Neden bu kadar yaklaşıyorsun? Saklayacak hiçbir şey yok. Hmm, işte geldim. Neler oluyor? Hmm, tamam tamam gidebilirsin. <coughs> Boğuluyorum, boğuluyorum. Yardım, yardım, yardım edin. Yardıma ihtiyacı var. İçeri gel. Girebilirsiniz dedim bayan. <coughs> Yardım edin. Hmm, ne yapacağımı bilmiyorum. İçeri girmek istediğini biliyorsun. Hmm, yardım edeceğim, yardım. Bir, iki, püskürt. Ah, iğrenç. Ah, hayır. Ah, yüzümün her yerine bulaştı. Bu ne cüret? Bunlar Ceps mi? Yalan söyledin. Wow! Merhabalar, pembe kıyafetleri seviyorum. Aa, merhaba, nasılsın? Oo, çok yakışıklı, gözleri şeker gibi. Hmm, sen de o kadar kötü değilsin. Bahse girerim, bundan biraz istiyorsundur. Ah, süpürmeye devam etsem iyi olur. Hala yapacak işim varken. Şansımı kullansam iyi olur. Dank! Hey, nereye gidiyorsun bayan? Taramam gerektiğini biliyorsun. Pardon, pardon. Oh, hadi görelim. Tıkır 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 tıkır. Ah, hayır. Aa! Aa! <laughs> Hey, şeker var mı? İçecek? Atıştırmalık? Güvenlik o çantayı kontrol hmm. etmeli. Tamam, içeri gir. Jess, yemek var mı? İçecek? Ayakkabılarınızı kontrol etmesi gerekecek. Tam da ona paranoyak diyecektim. Sanki şekerleme sensörü varmış gibi. Sonraki. Tracy yemek yok işaretini sadece topuklu işaretiyle değiştiriyor. Bakalım bu nasıl olacak? Güvenlik. Sadece topuklu. Garip. Onları görelim. Tuhaf bir görünümü var ama bizim oğlan topuklular hakkında hmm. ne biliyor ki? Güzel, devam et. Tracy sorunu çözmüş gibi duruyor. Ve şimdi büyük gösteri. Bu ayakkabılar göründüğü gibi değil. Sadece bekleyin. Göster onlara Tracy. Evet, yüzde yüz yenilebilirler. Çok güzel. Yiyecekleri gizlice sokmak için ne harika bir yol. Herkesin dikkatini çektin. Çünkü bariz olanı belirtmem gerekiyor mu? Ee, ayakkabı yiyorsun. Harika değil mi çocuklar? Merhaba sayın güvenlik. Ha, iki güvenliğin işe alındığını hatırlamıyorum. İlginç. O arkadaşlarının yemekle içeri girmesine izin veriyor. Aman tanrım. Herkes sınıf kurallarında yemek olmadığını bilir. Dolu bir alışveriş sepeti. Aman tanrım.
Ve güvenlik görevlisinden onay alır. Ceketten birkaç tane daha al. Eğer Alex geri dönerse canımızı okur. Sen öğrencisin. Bay Güvenlik, Bay Güvenlik'in gerçekten bir öğrenci olduğunu öğrenir. Sınıfta yiyecek ve içecek yok. Hey Val, bunları sınıfa sokamayacağını biliyorsun. Hayır, Val! Bunu bana ver ve git. Hmm, Val'ın bir fikri var. Dev bir sırt çantası. Kesinlikle yiyeceksiz. Yiyecek yok bayım. Sadece kitaplar. Pekala, iyi dersler. Bir şeyler olacak gibi hissediyorum. Val geldi. Şimdi şu sırt çantasına bir bakalım. Siz çocuklar buna hazır değilsiniz. Dev şeker mi? Güvenliğin gerçekten bakış açısını geliştirmesi gerekiyor ha? İnanılmaz değil mi? Bundan kurtulduğuna inanamıyorum Val. Tadını çıkar. Ve bol bol ye. Bu şekerler bize tüm gün yeter. İyi eğlenceler bayanlar. Çak bir beşlik. Seni gidi akıllı bıdık. Beden eğitimi dersine hoş geldiniz. Dur. Çikolata mı? Ee, bu baklavalar kurabiyelerden mi yapılmış? Dışarı çık. Bakalım bu adam neyle uğraşıyor? En iyi koç. Peki elimizde ne var? Betty iş başında. Bu konudaki kazanımlara göz atalım. Kas yapmak ve aynı zamanda kalori yakmak. Kesinlikle çok iyiydi. Ve şimdi kaldırıyoruz. Vay!
Hmm.
Başla Betty. Hadi Betty hadi. Kimse bakmıyor. Nom. Ah baby. Bu iyi bir yemekti. Mm, mm, mm. Dur. Tarama.
Hmm.
Atıştırmalık var mı ha? Bilmiyorum ama beni korkutuyorsun madam. Evet. Kulaklıklar. Hayır. Gerçeği biliyorum. Jess'in çikolatalı kulaklıkları hemen kendini belli etti. İnanılmaz. Git, git. Dur. Aç bakalım. Ne oldu bayan? Vay. Senin kaç tane telefona ihtiyacın var? Rahatsız ettiğim için üzgünüm. Devam et zengin kız. Çabuk ol. Hadi derse başlayalım, tamam mı? Değil mi Betty?
Bir saniye bekle. Çikolata telefonları. Hem zengin hem bir dahi. Hey kızlar. Doktoru mu bekliyorsunuz? Ha, çok sıkıcı. Yiyecek yok kuralı. Kim takar seni tatlım? Her neyse, Loli bu hemşirelerden nasıl kurtulacağını biliyor. Sakızdan terlikleri var. İşte bu. Dur! Ne? Görünüşe göre hemşire bu terliklere kanmıyor. Zemin sıcaklığını arttırıyor. Ve Loli'nin sakızlı ayakkabıları eriyip yok oluyor. Ah ah, ortalık fena battı. Hey, Kerry daha iyisini yapabilir mi? Yuhuu! Bağlantıları var baby. İşte bu. Kerry'nin koruması atıştırmalıklarla gizlice giriyor. Teşekkürler doktor bey. Zengin dostumuz şekerden bir alçı yaptırdı. Vay canına. Böyle bir doktora gitmeyi çok isterim. Dur. Hmm. Pekala, içeri girebilirsin. İçerideyiz. Ve bu şekerden alçı gerçekten çok lezzetli. Hey Lol. Atıştırmalık için aşağıda bir şeyler mi saklıyorsun? İşte bu. Aman tanrım, bu çocuklar aç aç. Sınıftaki hiçbir yiyecek bu derece parçalanmamıştı. Gizlice yemek imkansız. Hay aksi, üzgünüm Loli, yapacak bir şey yok. Şimdi ne olacak? Geriye kalan tek şey bu küçücük cips. Bu şekerler acaba hayatta kalacak mı? Hayır, kesinlikle onlara da saldıracaklar. Yeter ama! Lanet olsun! Bu kadar yeter. Başka bir şey bulmalıyız. Hadi gidelim. Atıştırmalıklar bizi bekliyor. Bu atıştırmalıkları gizlemenin bir yolu olmalı. Bir çift bal kabağının içine bakmak kimsenin aklına gelmeyecek. Kesinlikle dahice. Ve bitti. Bir bal kabağı gazozlu, diğeri ise cipsli. Hadi eğlenelim. Hadi yemek yiyelim. Akbabalar. Ne oldu? Bal kabağıyla bir şey yapmak istemiyor musunuz? Aha, işte bu. Görünüşe göre işler plana göre gidiyor. O tatlı mı tatlı gazozdan bir yudum alalım. Bunu hak ettin. Hadi afiyet olsun bakalım. Güzellik salonunda başka bir gün. Dur! Aa evet. Hiçbir şey saklamadığından emin olsan iyi olur. İyi görünüyor. Tamam. Teşekkürler.
Merhaba, hoş geldiniz. Peki bugün ne yapacağız? Şey, biraz uçlarından kesmeni istiyorum, biraz da biçimlendirmeni. Aa, bu bakışı biliyorum. Sen bir şeyler karıştırıyorsun. Bakalım ne yapacak? <laughs> Hmm, ayakkabılarını çıkar ve rahatla. Ne yapıyorsun? Bu çok sinsice. Topunda küçük bir çikolata var. <laughs> Çok yaratıcı. Hak ediyorsun. Afiyet olsun. Oo, diğer tekinde de başka şeyler mi var? Görünüşe göre Elsa ve Val da acıkmış. Dikkat etsen iyi olur. Umarım yeterince vardır. Çünkü işte kızlar geliyor. İyi misin Kelly? <laughs> Kızlar, şekeri olan o değildi. Bir dahaki sefere bol şans. <laughs> İyi misin kızım? Ne? Herkesin acıkınca gözü döner. Tekrar merhaba Amy. Çantanı göreyim. Oo, ne renkli bir çanta. Çok renkli. Onu sevdim. Tamam, devam edin. Biraz otur. Görünüşe göre Lina Ashley'nin saçını bitirmek üzere. Bu bakışı biliyorum. Ne yapacaksın sarışın? Aha, biliyordum. Bonibon. Böyle kurnaz fikirler hep sende. Çok zeki. Bonibon'a bayılırım. Görünüşe göre sen de öyle ha? <laughs> Aa, görünüşe göre kızların da canı atıştırmalık çekti. Tamam, görmediler galiba. Ama görünüşe göre Lina'nın gözleri sende. Bir dahaki sefere çikolata gibi daha sessiz bir şeyler getirmek isteyebilirsin. Size çikolatanızı nasıl saklayacağınızı gösterelim. Bir göz farı paleti alın. Tüm farları çıkarın. Sonra biraz eritilmiş beyaz çikolata alın ve biraz da gıda boyası. Karıştırın. Ardından dikkatlice bölmelere dökün ve farklı renklerde tekrarlayın. Soğumasını bekleyin ve işte karşınızda. Çikolatanız göz farı gibi görünüyor. Ve şimdi atıştırmalıklarınızı huzur içinde yiyebilirsiniz. Kimse anlamadan. <laughs> Ama kimsenin görmesine izin vermeyin. Of, kızlar geliyor. Koş Amy. Ah hayır, Bonibon çantan. Boş ver onları, devam. Dikkat kızlar. Aa, iyi dans ediyorsunuz. Ama isteyerek değil. İyi misiniz? Sanırım iyi olduğunuzu söyleyebilirim. <laughs> Ne de olsa şekerleri var. Patlamış mısır zamanı. Dur, sana kaç kere söylemem gerekiyor? Ah Amy, şimdiye kadar bunu öğrenmeliydin. <laughs> Şimdi ne yapacaksın? Ne büyük mısır israfı. Hoşça kal Amy. Aa, kızım, saçında bir sürü mısır var. Lütfen beni içeri al. Kuaförümü görmeliyim. Bu mısırlar saçıma yapıştı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yardıma ihtiyacım var. Vay canına. Tamam, içeri gir. Umarım Julie saçına bir sihir uygulayabilir. Bana yardım et lütfen. Bunları saçımdan çıkaramıyorum. Wow, hiç böyle bir şey görmemiştim. Gel otur.
Önce ne deneyeceksin? Evet, belki sağlam bir saç taraması. Hayır. Evet, belki önce saçı biraz suyla nemlendirip sonra da kurutucunun altına koyabilirsin. Tamam, deneyelim. Pozitif olalım. Bu işe yarayabilir. Isıyı arttırdığınızdan emin olun. Sabırlı olun, bunu çözeceğiz. Bekle, bu bir patlama mı? Sanki patlamış mısır patlıyor gibi. Ah hayır, çıkar onu. Oo, şuna bakar mısın? Patlamış mısır tam anlamıyla patladı. <laughs> Amy, bunu planlamış mıydın? <laughs> Sinsi, sinsi ama çok akıllı. Çok güzel görünüyor. Wow! Julie, tadı nasıl? Biraz alabilir miyim? Sanırım fazlasıyla patlamış mısırın var. Ve onu paylaşman gerekecek. Afiyet olsun.
Burayı tüm yiyecek ve içeceklerden korumak benim işim. Ben sıradan bir günün kahramanıyım. Akıllı cihazımı alma zamanı. Merhaba efendim, burada yiyecek ve içecek yok. Taramama izin ver. Hmm. Gömleğinde biraz şeker var. Hayır hayır efendim, haberim yok. Yemin ederim. Yalancı, defol buradan, yalancılara yer yok. Sen, seni son bir kez daha deneyeyim. Ben tamamım efendim. Evet öyleysin, öyleyse git tadını çıkar. Vay sağ ol. İşimi çok iyi yapıyorum. Ah. Lay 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 lom. <laughs> Şapkamın yenilebilir olduğunu anlamadı bile.
Hmm.
Hmm, çok çok iyi. Spor salonuna bayılıyorum. Hula hop halkaları en iyisi. Esnemek eğlenceli. Bekle, telefon görüşmesi. Merhaba, o gitti. <laughs> Atıştırmalık zamanı. Ortam müsait mi? Tamam. Ketçaplı sosisliyle tanışın.
Hmm.
Sık. Hmm. Bam! Ne? Neden vurdun? Yemek yok. Ah! Ah! Buldum. Zıpla, zıpla. Tamam, iyi. <laughs> Bana bak ya. Oo, bu çok zor. Ah, uyuyor. Mükemmel. Bu lezzetli egzersiz atıştırmalıklarına bakın. Eminim sadece bunlar için çalıştın. <laughs> Nam nam. Çok iyi. Ah, şimdi tek ihtiyacım olan buz gibi bir kola. Glok glok.
Hmm.
Nefis. Glok glok glok.
Ah, hayır. Bunu saklasan iyi olur. Bir, iki, üç, dört, beş.
İşte geliyor Barbie. Yiyecek ve içecek yok. Ama o öğretmen. Güvenlik özür diler ve içeri girmesine izin verir. Aa, kaç tane süper model öğretmen var? Güvenlik için garip bir gün oldu. Ve her manken öğretmenle durum daha da garipleşiyor. Hay aksi. Bir diğeri mi? Yiyecek veya içecek yok. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Aman tanrım. Bence asıl öğretmen bu. Zavallı kadın. Affedersiniz, affedersiniz. Mark durumu açıklamaya çalışıyor. Bunu kendiniz görmeniz daha iyi olur bence. İşte hanımefendi bakın. Öğrencileriniz şeker yemek için sizin gibi giyinmiş. Gerçeği sahteden ayırt etmek imkansız. Ve kim kim ki? Bu insana kafayı yedirtir. Güvenlik? Öğretmen mi oldun? Aman tanrım. Bu nasıl bir şey? Aa, selam Jesse. Yiyecek ve içecek yok. Şuna bir bak. Hay aksi. Çantanız ağzına kadar dolu. Şaka mı yapıyorsun? Ah, devam et. Peki Tracy, sende de var. Bir şeyler yapmalıyız. Düşün. Bir fikrim var. Merhaba. Basketbol topumu doğruca beden dersinden geliyor anlıyorum. <laughs> Tamam o zaman. Güvenlik geçmesine izin veriyor. Hey kızım, programımızda beden dersi yok değil mi? Hayır yok. Bunu yapalım hadi. Doğru tahmin ettin. Top tamamen yenilebilir. Nefis bir kek. Hepsi benim. O kadar hızlı değil küçük hanım. Dikkatli olun. Hay aksi. Öğretmen hanım, sanırım kendinize bir bela aldınız. Kaç! O zaman ders iptal mi edildi? Güzel.
Ah hey! Hmm. Atıştırmalık var mı? Şüpheli bakıyor. Küpe. Yakalandık desene. Ver. Jelibonlu küpe. İyi deneme. Ama artık içeri girme şansın olmayabilir.
Hmm.
Tanrı aşkına. Jelibonlu her şeyde uzmansın. Onlara elveda de. Boş bir karınla öğrenmiş olduk. Dur, kolye mi? Ah, görünüşe göre yakalandık. Şanslısın bayan D. Şeker mi?
Hmm.
Aa! Aha! Ahem.
Hayır, bu şeker değil. Öğretmenimize bir diş kaybettirdik. Bu arada Betty ne yapıyor? Sadece manyakça gülüyor musun? Açıl susam açıl. Muhaha. Ha? Boom! İçeride jelibonlu bir oyuncak mı vardı? İşte bu dahiceydi. Tanrım, gerçekten süpersin. Şimdi söyleyebileceğim tek şey iyi eğlenceler. Çok güzel. Ha, yiyecek içeceksiz bir gün daha.
Hmm.
Problem başlıyor. Hiçbir şey yok. Bakalım.
Hmm.
O ne? Ne? Mücevherler. Peki Jess'te bunun ne işi var? Bayan D bu işin özüne inecek çocuklar, merak etmeyin. Pompala, pompala, pompala. Ha? Vay! Tamam, bu pompa iş yapar. İçeri girelim hanımlar. İyi misin balon kafa? Oturun. Bayan D haklıydı. Yüzük bir sakızdı. Ve pompa. Ah, boşuna değildi. Ha! Boom! Aman tanrım! Kızlar! Ee, bazı yapmanız gereken şeyler var. Kalbim. Üzgünüm. Benim hatam. Benim zamanı. İşte Keri. Ve sadece yemeği yok. Yanında köpeği de var. Hayır bayan, kural kuraldır. Ultra zenginler için bile. Ve görünüşe göre Loli burada aynı gemide. Şimdi ne yapıyoruz? Keri'nin bir planı var. Loli? Ah işte bu. Donut saç tokası. Bakalım güvenlik bunu anlayacak mı? Evet. Çok nazik. Teşekkürler bayım. İçerideyiz. Şimdi yemek faslına geçebiliriz. Keri ne yapıyor? Ah tanrım, anlamıyorum. Ne yapıyor acaba? Aa, cupcake'i köpek bir şeyine benziyor. Her neyse, anladınız siz onu. Bay Güvenlik, bizi içeri alın yoksa... Hiç kimse elinde köpek pisliği olan bir bayanı sorgulamaz.
Aman tanrım. Keri, sana inanamıyorum. Ve evet, <laughs> bence sana ve köpeğine salonda kimse bulaşmaz. <laughs> Hey çocuklar. Keri, sırayı böyle bozamazsın. Yiyecek ve içeceğe izin yok. Bekle. Ne? Güvenliğe rüşvet veriyor ve yemeğini tekrar satışa çıkarıyor. İçeri yemekle girmek istiyorsan büyük parayı ödemelisin. Buyurun. İyi eğlenceler. Keri içeride. Ve salonda tıka basa yemek yiyor. Vay! Bu kesinlikle Loli'nin asla karşılayamayacağı bir lüks. Ah! Hmm. Hey! Sanırım kızımızın bir planı var. Şekerimizi almak için çok uğraşmamız gerek. Ama Loli meydan okumaya hazır. Güvenliği kapıcı olduğuna ikna edebilirse bütün bu atıştırmalıklarla içeri sızabilir. Kola temizleme sıvısı. Bakalım bu nasıl olacak? Güvenlik temizlemesine izin verecek mi? Ee, pekala. Evet, tabii ki. Harika iş Loli. Cidden bunu asla düşünmezdim. Hey, Loli'den nefret etme Keri. Evet, kabul ediyorum. Bu biraz garip görünüyor. Atıştırmalıkların tadını çıkar. Hmm, salon tamamen sizin. Sınıftayız. Çok sıkıcı. Ne zaman öğretmen arkasını dönerse yiyebiliriz. Sadece o bakarken yapmadığınızdan emin olun. Yoksa... Ah, bu meydan okuma için çok sinsisiniz. Ah evet. Çocuk oyuncağı. Ha, acele et, acele edin. Ah hayır Loli. Yakalandın. Kuralları biliyorsun. Yemek yok, yemek yok. Ah hay aksi, kötü yakalandın. Keri? Kiminle telefonda görüşüyor? Koruması. Ah evet, Bay Güvenlik bazı lensler takıyor. Bu arkadaşlarımızın çok çalıştığını görmesini sağlıyor. Artık istediğimiz tüm tatlıları yiyebiliriz. Süper. Teşekkürler Keri. Sen harikasın. Yuhuu! Hey, bana şu çikolatadan biraz verebilir misin?
İşte yine başlıyoruz. <laughs> Dur, kesinlikle hayır. Yemek yok. Ah Chris, sakalın Noel Baba'nınkinden bile uzun. Tıraş olacağım. Görünüşe göre Amy'nin bir fikri var.
Durun. Sakalımı düzeltmek için randevum var.
Hmm. Okay.
Wow, işe yaradı. Sen fikirler kraliçesisin. Otur ve rahatla. Aa, evet. Biraz pamuk şekerinden atıştır bakalım. Hey Jules. Hayır, hayır. Seni tanımadı. Aa, sakalını eritiyor. Ne büyük bir şeker israfı. <laughs> Sanırım bu pamuk şekerli sakalınızı düzeltmenizin bir yolu yok. Wow, hepsi eridi. Ne dağınıklık. Amy'nin yaptığı hileler muhteşem. Ben... Dur, yiyecek veya içecek yok. Bunu alıyorum. Üzgünüm sarışın. Kural kuraldır. Randevunun tadını çıkar. Wow! Ağda kesinlikle acıtıyor gibi görünüyor. Aa! Güzellik acılıdır. Oo, neler oluyor? Bayan Julie'nin bir planı var. Bakalım neymiş? Uzun bir kağıt parçası alın. Hindistan cevizi şekerinizi alın, kağıda sürün. Eşit olarak yayın. İşte ağdaya benzeyen kılık değiştirmiş şeker. Bu nedir? Tüy alma randevum için ağda bantlarım. Girin. Oy! Ağda bezlerim hazır. Evet, birbirlerine yapışmamaları için onu ayrı yerlere koyun. Oo, hey! Şeker bezin gerçek ağda bezine çok benziyor. Ortam temiz. Şimdi şekerlerini yiyebilirsin. Aa, bekle. Sanırım yanlış olanı aldın. Aa, dilin gerçek ağda bandına yapıştı. Zavallı dilin. Ah hey millet, Julie'nin burada biraz yardıma ihtiyacı var. Çek Mark, çek! Evet, oldu. Oh, iyi iş.
Oh my God.
Ah, kızım. Eninde sonunda dilinin normal boyutuna döneceğinden eminim. Aman. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.